Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün uzun bir aradan sonra yeniden beraberiz. Bugünkü videomuz normal klasman maçı oynayacağız. Klasmanda rakiplere karşı oynayacağız. Evet, şöyle koyalım. Bayağı da yatmadım video. Atacağız inşallah. Bu takımla lan. Yener miyiz bunlar arkadaşlar ya? Evet arkadaşlar, maçımıza geçebiliriz. <coughs> Bakalım yeneceğiz mi bu adamı? Hamsi Freak. Arkadaşlar kanala abone olun, like atın. Abone ve like'larınızı istiyoruz. Kesin. Maç başladı. Ay yapacağın işi. Costa Curta geçmedi. Costa oha. Casillas artık topu attı ki. Fernando. Mr. Cafu'ya Cafu. Cafu gitti. Cafu. Cafu. Kaldı. Fernando Torres. Vuramadık. Kapatsanız abi ya. Önünü kapatsanız ya. Neredesiniz oğlum? <coughs> Güzel bir pas. Uy. Uy ya. Bir tane geçtik sonra geçemedik. Casillas'tan güzel pas. Drogba vuramadık. Ya oradan Drogba'ya, Drogba, Drogba Messi. Ey. Rakip durduruyor ya. <coughs> Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Daha gol olmadı maalesef. Şut da olmadı. İyi kapattık rakibi. Geçiyor da. Hadi. Oraya gidiyoruz. Ya geçemedi ya. Geçse çok güzel olacaktı.
<coughs> Arayacak valla, arayacak valla. Lan oğlum ne yapıyorsun Neymar, dönsene. Bacaksız mısın? Casillas'tan güzel pas vur. O indirdi. Kalkamadı. Alamadık. Oğlum adam çok iyi oynuyor. Az kötüleşmişiz. Szoboszlai, Szoboszlai. Kaleci. Güzel şut rakibimizden. Dominik Szoboszlai.
Kısa mesafeli oynuyor.
Yani Messi vuramadı.
Yükseklere çıkıyor. Göz korkutan bir deneme.
Casillas. Fernando Torres. O gidiyoruz. Ya yapma be.
Ve atakları şimdilik sona erdi.
Japon defans var adamda, Japon.
Cafu pasını verdi. İlerlemenin yolunu buldu.
Messi.
Ve şut geliyor.
Lionel Messi.
Muhteşem bir gol.
Lionel Messi.
Gol için müthiş bir zamanlama. Devre arasına girmeden önce keyifleri yerine getiren golle soyunma odasına coşku hakim olacak.
Mükemmel bir gol atıyor Messi. Mükemmel bir çalım, ardından muhteşem bir gol.
Kaleciye de İş işten geçene kadar topu görme fırsatı olmadı.
Ve 1-0 öndeyiz arkadaşlar.
Galatasaray karşılaşmadaki ilk golü atan taraf oldu. Büyük öneme sahip. Evet.
Evet, ilk yarı bitti arkadaşlar.
Çaldı ve devre arasına giriyoruz. Yalnızca bir gol izlesek de izleyenleri büyüleyen heyecan dolu bir yarı geride kaldı.
İkinci yarıya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci yarı başladı.
Fark göz ardı edilemez. Gerçekten haklarını vermek lazım.
Uzun bir yer bizi bekliyor.
Galatasaray devreyi 1-0'lık üstünlükle kapattığı için memnun. Aradan yeni dönenler henüz hiçbir şey kaçırmadı.
Ha ne yapıyorsun be?
1-0 dikkatli olup hücumdan çok savunmaya ağırlık vermek için yeterli bir skor olabilir.
Ha, ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Rakibin şansını deneyecek.
Neymar ve gol!
Gol geldi.
2-0. Neymar atıyor golünü.
İki gol farkla kendilerini iyice güvenceye alıyorlar.
Neymar soktu. Japon kaleci ikinci golü atıyor.
Akıllara durgunluk veren falso.
Japonistan.
İncelik eseri bir manzara. O kadar güzel falso verdi ki.
<coughs>
Galatasaray cevapsız kalan iki gol attı.
Allah Allah, giyiyor giyiyor.
İki Dybala.
Aa, dışarı attı.
Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti.
Çok önemliydi, kaçırdı.
Ama o kadar. Dybala bu koşular için övgüyü hak ediyor. O olduğu Sürece pas için her zaman bir seçenek var.
Bir kez işaret ya ayaksız. Yendik. Drogba. Neymar'dan Messi.
Koşan arkadaşına doğru.
Messi. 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 Arkaya Messi dese az fark ya.
Messi! Çok sert vurdu. Çok güzel şut ama değil mi?
Abi ya.
Tekniği inanılmaz.
Keşke giyseydi, çok güzel olmuştu. Bir de daha şut atmıştı ya. Tüh. Drogba'ya güzel mi?
Geçit vermiyorlar.
Messi direkten döndü.
Bitirebilir. Oh! Direğe takılıyor.
Direkten döndü.
Yeniden deniyorlar.
Ve gol.
Top ağlarda.
Gol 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 gol. Messi mükemmel şutu direkten dönüyor.
Rakiplerini iyice geride bırakıyorlar.
Raul Tire atıyor kaleci.
Evet, sorumluluk tamamen onlara ait. Böyle pozisyonlarda yapılan hatalar kolay kolay cezasız kalmaz. Galatasaray büyük bir üstünlük kurdu.
Lan o nasıl pas?
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar.
Hop.
Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Arkaya Messi'yi almadık.
İçeri yollamayı deniyor. Çok güzel okudu.
Messi geçemedi ya. Tüh. Messi at. Messi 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 Messi.
Messi.
Yapma be Messi, yapma be.
Çok iyi zamanlama.
Güzel oynuyorsun bak abi.
Mükemmel bir müdahale.
Ronaldo yokken de güzel oynuyor.
Enfes oynadı.
Ay çok iyi tuttu. Defansımız muhteşem.
Baresi topu uzaklaştırıyor.
Didier Drogba.
Tehlike teşkil etmeyi başaramayan bir hücum denemesi.
Drogba da oraya. Ve o attı Fernando Torres'e, güzel kaldırdı.
Güzel yakaladı. Defansın arkasına.
Tamam, attık pası. Attık, attık, onu da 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 attık.
Messi. Fernando Torres. Neymar.
Yaptık abi biz bu işi.
Bakalım ilk kim yetişecek?
Yaptık biz bu işi.
İleri görüşlülük diye buna derim işte.
Koş.
Mükemmel pozisyonu. Çok iyi. Topu kapıyor.
Allah be.
Harikaydı.
Bir şeye baktım, oradan gidemedik.
Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama savunma hattında duvara tosladı. Hedefini bulamadı. Pası karşılayabilecek mi? Vites yükseltiyor. Şut çekiyor.
Of, bayağı güzel defans yapıyor.
Ah, başarısız bir deneme. Kullanacakları ikinci korner bu.
Oyuncu değiştirmedik zaten, yeniyoruz diye.
Szoboszlai kısa oynuyor. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor.
Abi güzel taktik yapıyor adam. Ama gol gelmiyor.
Kaleyi görüp şansını deniyor.
Defanstan nasıl söküyor? Messi indirdi kafa. Kafa gidiyor kafa. Kafa bastı.
Enfes bir hareket.
Bastı.
İlerleyecek bir yol buldu.
Bastı kafa bastı. Durma.
Kaleci güzel yakalıyor. Rakibi iyi okudu. Tekrar müdahale geldi. Övgüye değer bir ön sezileri olduğunu bir kez daha görmüş olduk. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı.
Kazanan Galatasaray.
Galatasaray bir üst lige çıkıyor.
Video abone ve like atın arkadaşlar.
Gelecek sezon için hayırlı olsun kardeşim. Bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun?
Hadi görüşürüz.